Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıklarını video açıklamasında bulabilirsiniz. Fransa ve Mısır'dan ortak tatbikat. Mısır ve Fransa Hava Kuvvetleri ortak hava tatbikatı düzenledi. Mısır Ordu Sözcüsü Albay Tamir Er-Rifai, resmi Facebook sayfasından yaptığı açıklamada Mısır hava sahasında iki ülke hava kuvvetlerine ait yüksek donanımlı uçakların katılımıyla gerçekleştirilen hava operasyonunun tamamlandığını belirtti. Rifai, Fransa'yı kardeş ve dost şeklinde nitelendirerek tatbikatın iki ülkenin orduları arasındaki işbirliğini artırma ve karşılıklı bilgi alışverişinin sağlanması kapsamında gerçekleştirildiğini aktardı. Tatbikatın başlangıç tarihiyle ilgili net bir bilgiye yer vermeyen Rifai, tatbikat kapsamında hava savunma ve saldırı eğitimi, karşılıklı bilgi alışverişi, taktiksel planlama ve uygulama eğitimlerinin yapıldığını kaydetti. Mısır ve Fransa arasındaki son hava tatbikatı iki Şubat iki bin yirmi bir'de yapılmıştı. Havada tansiyon yükseldi. Rusya ve A B D karşı karşıya geldi. Rus Su otuz beş avcı uçağının Pasifik Okyanusu'nda Rusya sınırlarına yaklaşan Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ne bağlı R C yüz otuz beş tipi keşif uçağına önleme yaptığı açıklandı. Bugün Rus ordusunun S S C B döneminden beri en büyük tatbikatına başladığı Pasifik Okyanusu'nda Rus savaş uçağı A B D keşif uçağına önleme yapmak için havalandı. Rusya'nın Pasifik Okyanusu filosunun basın dairesinden yapılan açıklamaya göre bölgedeki hava aracının A B D Hava Kuvvetleri'ne ait R C yüz otuz beş keşif uçağı olduğu tespit eden Rus Su otuz beş uçağının mürettebatı R C yüz otuz beşe Pasifik Okyanusu üzerinde eşlik etti. Rusya Savunma Bakanlığı, Pasifik Okyanusu filosunun yaklaşık yirmi savaş gemisi ve denizaltının katılımıyla Pasifik Okyanusu'nda S S C B döneminden bu yana en büyük tatbikata başladığını duyurmuştu. Almanya'dan Türkiye kararı. Almanya'daki muhalefet partilerinin Türkiye'ye yönelik silah ambargosu teklifi mecliste reddedildi. Almanya'da muhalefetteki Yeşiller ve Sol Parti, Türkiye'nin Doğu Akdeniz, Dağlık Karabağ, Libya ve Suriye politikalarından rahatsız olarak silah ambargosu uygulanması yönünde Federal Meclis'e teklif sundu. Teklif reddedildi. Sol Parti'nin hazırladığı ve Türkiye'ye silah yok başlıklı teklif, koalisyon hükümetini oluşturan Hristiyan Birlik Partileri ve Sosyal Demokrat Parti'nin yanı sıra Hür Demokrat Parti'nin oylarıyla reddedildi. Oylamada Yeşiller ve sağ popülist Almanya için alternatif milletvekilleri çekimser oy kullandı. Yeşillerin hazırladığı ve Türkiye'ye denizaltı satışı izinlerini iptal edin başlıklı diğer teklifte yine C D U, S P D ve F D P'nin oylarıyla reddedildi. Yeşillerin yanı sıra Sol Parti teklife kabul oyu verirken A F D milletvekilleri yine çekimser oy kullandı.
Katar'dan S dört yüz çıkışı. Türkiye'den sonra S dört yüz tedariki için harekete geçen Katar, Rusya ile yapılan görüşmelerde herhangi bir ilerleme kaydedilmediğini duyurdu. Katar'ın Moskova Büyükelçisi Ahmet bin Nasır El Sani, Katar ve Rusya askeri heyetlerinin düzenli olarak eğitim ve bilgi toplama amacıyla karşılıklı ziyarette bulunduğunu kaydederek Doha'ya S dört yüz hava savunma sistemi tedariki konusunda herhangi bir ilerleme kaydedilmediğini belirtti. Katar'ın Moskova Büyükelçisi Ahmet bin Nasır El Sani, Sputnik'e yaptığı açıklamada Rusya ile Katar arasındaki işbirliği devam ediyor. Heyetlerimiz Rusya'ya geliyor. Rus heyetleri Katar'ı ziyaret ediyor. Eğitim, bilgi değişimi ve diğer alanlarla uğraşıyorlar. Katar için Rusya tüm alanlarda stratejik ortak. Rusya Savunma Bakanlığı ile çok güzel ilişkilere sahibiz ifadelerini kullandı. Büyükelçi, Katar'a S dört yüz hava savunma sistemlerinin tedariki ile ilgili olarak bu konu hala masada ama halihazırda bu konuda herhangi bir ilerleme yok bilgisini paylaştı. Rusya ve Katar iki bin on sekizde askeri teknik işbirliği anlaşmasını imzalamıştı. Macron'dan Erdoğan açıklaması: konuşmalıyız. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile fikir ayrılıkları olsa da konuşmaları ve buna devam etmeleri gerektiğini söyledi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Elize Sarayı'nda düzenlediği basın toplantısında NATO zirvesi kapsamında kendisinin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşme yapmayı istediğini söyledi. Bunun iyi bir şey olduğunu söyleyen Macron, birbirimizi görmeye ihtiyacımız var dedi. Erdoğan ile derin fikir ayrılıklarının olduğunu dile getiren Macron, fikir ayrılıkları olsa da birbirimizle konuşmalıyız ve konuşmaya devam etmeliyiz açıklamasını yaptı. Macron, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile NATO, Suriye, Libya, Dağlık Karabağ ve Fransa'nın radikal İslamcılık mücadelesini görüşmek istediğini kaydetti. Erdoğan'a radikal İslamcılıkla mücadelenin hiçbir şekilde İslam dinini hedef almadığını anlatacağını ifade eden Macron, Erdoğan ile yapılabilecek işbirliği alanlarını da konuşacağını söyledi. Macron, insan ve gazetecilerin haklarına ilişkin konularda ve ikili ilişkilerde her zaman açık olduğunu, baş başa görüşmelerde açık şekilde konuştuğu için kamuoyuna karşı da bunu yaptığını aktardı. Gannuşi'ye suikast tehdidi. Tunus Meclis Başkanı Raşid El Gannuşi'nin danışmanı Riyad Eşşuaybi, Gannuşi'ye yönelik ciddi suikast tehdidi olduğuna yönelik güvenlik yetkililerinden bilgi aldıklarını söyledi. Anadolu Ajansı muhabirine konuşan Şuaybi, İçişleri Bakanlığı'ndan yetkililerin bu akşam Gannuşi'nin Tunus parlamentosundaki ofisine gelerek bilgi verdiğini belirtti. Meclis Başkanı'na yönelik ciddi suikast tehdidi var diyen Şuaybi, yetkililerin Gannuşi'ye koruma tedbirlerini güçlendireceklerini ilettiğini aktardı. Danışman Şuaybi sözlerine şöyle devam etti. Böyle bir suç planına dahil olabilecek veya bundan fayda sağlayabilecek tarafları bilmek istiyorsak, Tunus'taki demokratik geçişin sembollerinden biri olarak Gannuşi'nin siyasi ve ulusal önemini hatırlamalıyız. Bu demokratik geçişi hedefe koyanlar bugün meclis başkanına suikast düzenlemeyi de planlayanlardır.
Tunus İçişleri Bakanlığı'ndan konuya ilişkin henüz bir açıklama yapılmadı. Tunus'ta on üç Kasım iki bin on dokuzdan bu yana Meclis Başkanlığı görevini yürüten Raşid el-Gannuşi, Habib Burgiba ile devrik lider Zeynel Abidin bin Ali dönemlerinde en belirgin muhalif şahsiyetlerden biri olarak öne çıkıyor. A B D'den S dört yüz ve yaptırım açıklaması. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Sözcüsü Ned Price, günlük basın toplantısında Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S dört yüz hava sistemine yönelik soruyu yanıtladı. Price, Rus S dört yüz füzeleri NATO ile uyumlu değil, NATO'nun güvenliğini tehdit ediyor. Türkiye'nin NATO üyesi olarak kendi taahhütleriyle uyumlu değil. Türkiye'nin bu sisteme sahip olması CAATSA yaptırımlarını tetikledi dedi. Türkiye'nin uzun süredir değerli bir NATO müttefiki olduğunu vurgulayan Price, Türkiye uzun süredir değerli bir NATO müttefiki ve bu nedenle bir NATO müttefikinin S dört yüz sistemini kabul etmesi bizim için özellikle önemlidir. Başkan Biden NATO zirvesinde bu konuyu görüşme fırsatı bulacak. Türkiye'yi bu sistemi kabul etmemesi yönünde uyardık. Uyarmaya da devam ediyoruz ifadelerini kullandı. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken da geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamasında Türkiye ile aramızdaki ayrılıklar sır değil. Türkiye birçok bakımdan NATO müttefiki gibi davranmıyor. Rusya'dan alınan S dört yüzler Doğu Akdeniz'de atılan adımlar rahatsız edici ifadelerini kullanmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yapacağı görüşme öncesi Miçotakis'ten Türkiye mesajı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile NATO zirvesi kapsamında yapacağı görüşmeye ilişkin Türkiye ile pozitif bir gündeme açık olduklarını bildirdi. Miçotakis, başkent Atina'nın ev sahipliğinde düzenlenen Avrupa Birliği üyesi Güney Avrupa Ülkeleri Dışişleri Bakanları toplantısının açılışında yaptığı konuşmada Türkiye ile ilişkiler ve Kıbrıs sorununa ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Erdoğan ile NATO zirvesi kapsamında on dört Haziran'da yapılması planlanan görüşmeye ilişkin Miçotakis, biz Avrupa Birliği zirvesi bildirisinde kaydedildiği gibi her zaman kademeli, orantılı ve geri dönülebilir pozitif bir gündeme açığız ifadesini kullandı. Kıbrıs meselesine ilişkin de konuşan Miçotakis, adada iki devletli bir çözümün tartışılmasını hiçbir Avrupa Birliği üyesinin kabul etmeyeceğini iddia etti. A B D savaş gemisi İstanbul Boğazı'ndan geçti. Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait elli sekiz Borda numaralı U S S Laboon isimli savaş gemisi İstanbul Boğazı'ndan geçti. Sabah saatlerinde Çanakkale Boğazı'ndan geçen gemi akşam saatlerinde İstanbul Boğazı'na giriş yaptı. Geminin geçişi sırasında boğaz trafiği kontrollü şekilde sağlandı. Sahil güvenlik gemisinin eşlik ettiği geminin boğazdan geçişi yaklaşık iki saat sürdü. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.